Merhaba ve kişisel bilgi yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün e, gündelik hayatta sıkça duyduğumuz, belki başımıza da gelmiş olabilecek ama tam olarak ne olduğunu belki de bilmediğimiz bir konuya odaklanıyoruz. Senkop, yani hani şu ani bayılma dediğimiz durum. Elimizde konunun klinik özelliklerini ve tanısını ele alan e, oldukça detaylı bir tıbbi inceleme var. Buradaki amacımız aslında bu durumu sizin için daha anlaşılır kılmak. Neden önemli? Uzmanlar tanı koyarken nelere bakıyor? Biraz bu bilgi yığınını eleyip en can alıcı noktaları öne çıkaracağız. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, merhaba. Senkop aslında oldukça yaygın bir durum Ee, ama altında yatan nedenler gerçekten çok çeşitli. Yani basit bir durumdan e, hayati risk taşıyan ciddi sorunlara kadar uzanabiliyor. Bu incelemede de şeye odaklanacağız. Gerçek senkopu diğer bilinç kaybı nedenlerinden nasıl ayırabiliriz? Tanıda hangi ipuçları gerçekten kritik? Hedefimiz, yani sizi tıbbi detaylara boğmadan konunun özünü ve sizin için pratik anlamını kavramanıza yardımcı olmak aslında.
Harika. O zaman en temelden, yani tanımdan başlayalım. Senkop tam olarak ne demek?
Şöyle söyleyeyim, en basit tanımıyla senkop, beyne giden kan ve oksijen akışının geçici olarak kısa süreli azalması sonucu ortaya çıkan ve kendiliğinden düzelen bir bilinç kaybı.
Hmm, geçici ve kendiliğinden düzelen. Bu önemli galiba.
Çok önemli çünkü hani halk arasında bayılma dediğimiz her durum aslında senkop olmuyor.
Yani her bilinç kaybı senkop değil.
Aynen öyle. Mesela epileptik nöbetler var, kafa travmasına bağlı bilinç kayıpları olabilir, hatta kan şekeri düşüklüğü, hipoglisemi yani. Bunlar senkoptan farklı mekanizmalarla oluyor. O yüzden terimi doğru kullanmak, doğru teşhis ve tedavi için gerçekten ilk adım. Yanlış kullanım hem tanı sürecini karıştırıyor, hem de yani bilimsel çalışmaların güvenilirliğini bile etkiliyor.
Anladım. Peki ya o meşhur bayılacak gibi olma hissi? Hani gözler kararır, baş döner falan. Ona da presenkop deniyordu, değil mi?
Doğru, o da presenkop. Kişi bilincini tam kaybetmiyor aslında ama senkop öncesinde yaşanan o tipik belirtileri, işte baş dönmesi, göz kararması, terleme, bulantı gibi şeyleri yaşıyor. Aslında altta yatan mekanizma büyük ölçüde benzer. Beyne giden kan akışı yine azalıyor ama tam bilinç kaybı noktasına gelmeden durum düzeliyor. Bazı insanlar sadece presenkop yaşar, bazıları sadece senkop, bazıları da ikisini birden yaşayabilir yani.
Anlıyorum. Peki diyelim biri bayıldı, acile getirildi. İlk yaklaşım nasıl oluyor? Sanırım öncelik durumun ciddiyetini anlamak, değil mi?
Tam olarak öyle. İlk değerlendirmenin iki temel amacı var aslında. Bir, tanı koymak. İki, riski belirlemek. Yani hemen şu sorulara cevap aranıyor. Bu gerçekten senkop mu? Altta yatan tehlikeli bir durum olabilir mi? Acil müdahale ya da hastaneye yatış gerekiyor mu gibi.
Bu bir tür e, triyaj yani önceliklendirme süreci gibi düşünülebilir.
Peki bu ilk değerlendirme neleri kapsıyor? Ne yapılıyor hemen?
Genellikle üç temel taşı var bu değerlendirmenin. Birincisi detaylı öykü. Sadece hastanın kendisinden değil, mümkünse olayı gören birinden yani tanıktan da yaşananları tüm ayrıntılarıyla öğrenmek. Bu belki de en kritik adım gerçekten.
Öykü çok önemli yani.
Kesinlikle. İkincisi fizik muayene. İşte tansiyon, nabız gibi yaşamsal belirtilerin kontrolü, dikkatli bir kalp dinlemesi, nörolojik değerlendirme, yaşlılarda bazen karotis sinüs masajı gibi özel manevralarda gerekebiliyor. Üçüncüsü de elektrokardiyogram yani E K G, kalbin elektriksel aktivitesini kaydederek altta yatan bir ritim sorununa veya yapısal bir kalp hastalığına işaret eden bulguları aramak için. İlginç bir nokta var kaynakta. Deneyimli bir hekimin sadece bu ilk üç adımla, yani öykü, muayene ve E K G ile hastaların neredeyse yarısından fazlasında yüzde kırk beş ila yüzde altmış beşinde senkopun olası nedenini belirleyebileceği söyleniyor.
Vay canına, yani sadece bu ilk adımlar bile çok yol gösterici.
Aynen öyle. Bu öykü ve muayenenin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor aslında. Eğer bu ilk aşamada kalple ilgili ciddi bir şüphe oluşursa o zaman ekokardiyografi yani kalp ultrasonu da ilk değerlendirmeye eklenebiliyor.
Öykü almanın bu kadar önemli olduğunu söylediniz. Doktorlar tam olarak neyi öğrenmeye çalışıyor? Hangi detaylar ipucu veriyor?
Aslında her detay önemli olabilir e, ama bazıları daha kritik. Mesela bayılmaların sıklığı ve ne zamandır olduğu. Bu bize çok şey anlatır. Diyelim ki kısa bir süre içinde, birkaç hafta veya gün içinde sık sık tekrarlayan bayılmalar var. Bu acil araştırılması gereken ciddi bir ritim bozukluğuna işaret edebilir. Alarm zili gibi yani.
Hmm.
Ama mesela yıllardır çok seyrek olan, özellikle genç yaşta başlamış bayılmalar genellikle daha iyi huylu nedenleri. Mesela sık gördüğümüz vazovagal senkopu düşündürür. Tabii altta bilinen bir kalp sorunu veya ailede ani ölüm öyküsü gibi bir risk faktörü yoksa. Günde birden fazla olması ise genelde psikojenik nedenleri akla getirir. O da ayrı bir konu.
Anladım. Peki bayılma sırasındaki koşullar, kişi ne yapıyordu, nerede duruyordu, bunlar da önemli galiba.
Elbette. Çok önemli. Kişi ayakta mıydı, oturuyor muydu yoksa yatıyor muydu, ayağa yeni mi kalkmıştı, egzersiz mi yapıyordu, bunların hepsi değerli bilgiler. Mesela ayakta veya otururken olması genellikle refleks senkop, hani şu vazovagal dediğimiz tip veya ortostatik hipotansiyonu yani pozisyonla tansiyon düşmesini akla getirir.
Yatarken olması daha mı ciddi?
Yatarken olması daha nadir görülür ve genellikle daha ciddi, yani kalple ilgili bir nedeni düşündürür ve daha endişe vericidir. Evet.
Egzersizle ilişkisi de kritik. Bakın, egzersiz sırasında olan bayılmalar çok ciddiye alınmalıdır. Ciddi kapak hastalığı, ritim bozukluğu veya kalp kası sorunlarını düşündürebilir.
Ama sonrasında olursa?
Ama egzersiz bittikten hemen sonra olanlar daha çok refleks mekanizmalarla ilişkilidir ve genellikle daha az endişe vericidir. Yine de araştırmak gerekir tabii.
Bazen de belirli tetikleyiciler oluyor sanırım, değil mi? Böyle bayılmayı başlatan şeyler.
Evet evet, bazı senkop türlerini tetikleyen özel durumlar olabiliyor. İşte korku, şiddetli ağrı, kan görme, hatta bazen sadece sıcak veya kalabalık bir ortam bile. Bunlar en sık bilinen refleks yani vazovagal senkop tetikleyicileri. Bir de öksürme, yutkunma, idrar yapma, ıkınma gibi belirli eylemler sırasında olanlar var. Bunlara durumsal senkop diyoruz. Bu da aslında bir tür refleks senkop.
Boyun hareketleri de vardı galiba.
Evet, nadiren de olsa özellikle yaşlılarda ani boyun hareketleri karotis sinüs sendromu dediğimiz bir durumu tetikleyebiliyor. Ama şunu da unutmamak lazım, yani çoğu zaman net bir tetikleyici saptanamayabilir. Her bayılmanın illaki böyle bir tetikleyicisi olacak diye bir kural yok.
Anladım. Peki ya o bayılmadan hemen önceki hisler? Hani prodrom belirtileri demiştiniz. Baş dönmesi, terleme, bulantı. Bunlar ne anlatıyor bize?
İşte bu klasik geliyorum sinyalleri. Yani baş dönmesi, sıcak basması, soğuk terleme, bulantı, görmede bulanıklık, seste uğultu gibi belirtiler. Bunlar genellikle vazovagal tip refleks senkopta görülür. Vücut adeta bir uyarı veriyor, hazırlan diyor.
Uyarı vermeden olursa daha mı tehlikeli?
Tam tersine, hiçbir uyarı olmadan aniden saniyeler içinde bilinç kaybı yaşanması daha çok kalp ritmiyle ilgili bir sorunu, yani kardiyak bir nedeni düşündürür ve evet, daha endişe vericidir. Ancak burada önemli bir ayrıntı var. Yaşlı hastalar bu belirtileri hissetmeyebilir veya sonradan hatırlamayabilir. Hani retrograd amnezi dediğimiz durum olabilir. O yüzden yaşlılarda belirti olmaması tek başına kesin kalptendir dedirtmez bize. Dikkatli olmak lazım.
Peki hasta o anı hatırlamıyorsa, ki genelde öyle oluyor sanırım, tanıkların gözlemleri devreye giriyor. Tanık ifadeleri ne kadar yol gösterici, nelere dikkat etmek gerekiyor?
Tanıkların gözlemleri gerçekten pahalı biçilmez olabilir. Ama tabii olayın ani şokuyla her detayı doğru hatırlamayabilirler, bu da doğal. Yine de onlara sorulan kilit sorular var. Mesela, kişi nasıl düştü? Aniden mi yığıldı yoksa böyle kendini korumaya çalışır gibi miydi? Rengi nasıldı? Soluk muydu, mor muydu, terli miydi? Gözleri ne durumdaydı? Açık mı, kapalı mı, yukarı mı kaydı?
Süre de önemliydi galiba.
Evet, bilinç kaybı ne kadar sürdü? Bu süre çok önemli. Gerçek senkop genellikle çok kısadır, saniyelerle ölçülür, en fazla bir dakika civarı sürer. Eğer beş dakikadan uzun sürdüyse akla senkoptan ziyade nöbet veya başka nedenler gelmeli.
Nefes alışı normal miydi? Kasılma, seyirme gibi anormal hareketler oldu mu? Olduysa bu hareketler bilinç kaybından önce mi başladı? Bu nöbeti düşündürür. Yoksa bilinç kaybından sonra mı oldu? Bu senkop sonrası kısa süreli kasılmalar olabilir. Bu daha normal.
Video kaydı dediniz, o da ilginç.
Evet, yani mümkünse bir tanığın cep telefonuyla olayı kaydetmesi tanı için inanılmaz faydalı olabilir. Çünkü o anı tekrar tekrar izleyip detayları görmek mümkün oluyor.
Bayılma sonrası durum da önemli anlaşılan, kendine geldikten sonraki süreç bize ne anlatıyor?
Evet, iyileşme süreci de tanıya yardımcı olabilir. Genellikle senkop sonrası toparlanma hızlı ve tamdır. Kişi dakikalar içinde kendine gelir, ne olduğunu anlar. Ancak bazen özellikle refleks yani vazovagal senkop sonrası bulantı, solukluk, terleme ve belirgin bir yorgunluk hali bir süre daha devam edebilir. Bu durum genellikle daha hızlı ve tam toparlanma görülen kalp ritmine bağlı senkoptan ayırt etmede işe yarayabilir.
Peki kafa karışıklığı falan olursa?
Eğer bayılma sonrası kafa karışıklığı, konuşma bozukluğu gibi nörolojik belirtiler varsa, akla ilk olarak nöbet veya inme gelir tabii. Ama şunu da eklemek lazım, basit bir senkop sonrası da kısa süreli bir kafa karışıklığı veya olayı tam hatırlayamama gibi durumlar yaşanabilir. O yüzden hemen paniğe kapılmamak lazım.
Düşmeye bağlı yaralanma riski de var tabii.
Kesinlikle. Düşmeye bağlı yaralanma olup olmadığı, özellikle kafa travması mutlaka kontrol edilmeli. Bu da önemli bir nokta.
Tüm bunların yanında hastanın genel sağlık durumu ve kullandığı ilaçlar da denklemin önemli bir parçası sanırım. Geçmiş hikaye yani.
Geçmişi kritik öneme sahip. Bilinen kalp hastalıkları varsa, mesela koroner arter hastalığı, geçirilmiş kalp krizi, kapak hastalığı, kalp kası hastalığı, doğumsal bir kalp anomalisi ya da kalp pili veya I C D taşıyorsa bunların hepsi doğrudan ritim bozukluğu riskini artırır ve şüpheleri o yöne çeker. Bunun dışında nörolojik hastalıklar, işte epilepsi, parkinson, otonom yetmezlik gibi durumlar. Diyabet, hem sinir hasarı yani otonom nöropatiye yol açabildiği için hem de kan şekeri düşüklüğü riski nedeniyle. Hatta bazı psikiyatrik durumlarda senkopla ilişkili olabilir.
Peki ya ilaçlar? Onların etkisi nasıl oluyor? Hangi tür ilaçlar sorun yaratabilir?
İlaçlar çok önemli bir faktör. Pek çok ilaç grubu farklı mekanizmalarla senkopa zemin hazırlayabilir. Mesela tansiyon ilaçları. Özellikle bazı damar genişleticiler, alfa blokerler veya idrar söktürücüler tansiyonu aşırı düşürebilir veya ayağa kalkınca tansiyonun düşmesine yani ortostatik hipotansiyona neden olabilir.
Kalp ilaçları da var sanırım.
Evet, bazı kalp ilaçları, beta blokerler veya kalsiyum kanal blokerleri gibi Kalp hızını fazla yavaşlatabilir. Bu da bayılmaya yol açabilir. Daha da önemlisi, bazı antibiyotikler, mantar ilaçları, antipsikotikler, antidepresanlar gibi birçok farklı grup ilaç, kalbin elektriksel sistemini etkileyerek E K G'de Q T mesafesi dediğimiz bir aralığı uzatabilir. Bu da torsades de pointes gibi tehlikeli ritim bozukluklarına zemin hazırlayabilir.
O zaman kullanılan tüm ilaçları bilmek şart.
Bir de aile öyküsü tabii. Ailede genç yaşta ani ölüm, bilinen kalp hastalığı veya sık bayılma öyküsü var mı? Bu da önemli bir risk faktörü.
Anladım. Öyküyü detaylıca aldıktan sonra sıra fizik muayene ve ilk testlere geliyor. Tansiyon ölçümünde özel bir yöntemden bahsetmiştiniz az önce.
Evet, ortostatik hipotansiyonu saptamak için, yani ayağa kalkınca tansiyon düşmesini anlamak için özel bir ölçüm yapılır. Şöyle, tansiyon ve nabız önce hasta yatarken ölçülür, sonra hasta oturtulur, ölçülür, sonra ayağa kaldırılır, hemen ölçülür ve ideal olarak üç ila beş dakika bekleyip tekrar ölçülür.
Peki ne kadar düşmesi anlamlı?
Ayağa kalkınca büyük tansiyonda, yani sistolik tansiyonda yirmi milimetre H G veya daha fazla bir düşüş olması, eğer hastanın zaten yüksek tansiyonu varsa bu sınır otuz milimetre H G'ye çıkabilir. Küçük tansiyonda, yani diastolik tansiyonda ise on milimetre H G veya daha fazla düşüş olması genellikle ortostatik hipotansiyon olarak kabul edilir. Ama tabii bu rakamlar tek başına tanı koydurmaz. Mutlaka hastanın bayılma öyküsüyle, yani klinik tabloyla birlikte değerlendirilmesi gerekir. Muayenede ayrıca kalp dikkatlice dinlenir, anormal sesler, üfürüm gibi bulgular aranır ve temel nörolojik fonksiyonlar kontrol edilir.
Ve tabii E K G her hastaya çekiliyor anladığım kadarıyla. O an bir şey yakalamak zor olsa da E K G neden bu kadar standart bir test? Ne arıyor E K G'de?
E K G evet standart, çünkü o anki bayılma nedenini çok nadiren yakalasa bile altta yatan riskleri göstermesi açısından çok değerli. Yani direkt bir kanıt bulmak, mesela o anda tam kalp bloğunu görmek zordur, şans işidir biraz. Ama E K G bize daha çok gizli kalmış kalp hastalıklarına veya gelecekte tehlikeli ritim bozukluğu geliştirme riskine işaret eden ipuçları verir.
Ne gibi ipuçları mesela?
Mesela kalbin ileti sistemindeki sorunlar, yani dal blokları. Kalp kasında kalınlaşma, hipertrofi belirtileri. Bazı genetik ritim bozukluklarına ait özel E K G paternleri, işte uzun Q T, kısa Q T sendromları, Brugada paterni gibi. Veya geçirilmiş sessiz bir kalp krizinin izleri görülebilir. Yani bu bulgular bize daha ileri tetkiklerin, örneğin Holter, yirmi dört kırk sekiz saatlik ritim kaydı, olay kaydedici veya ekokardiyografi gibi testlerin gerekip gerekmediğine karar vermede yol gösterir.
Yani E K G çoğu zaman bir sonuçtan çok bir sonraki adımı belirleyen bir yol haritası sunar bize.
Peki kalp ultrasonu yani ekokardiyografi, o ne zaman gerekiyor? Herkese yapılıyor mu bu test?
Hayır, ekokardiyografi herkese rutin olarak yapılmıyor. Ancak eğer öyküde, muayenede veya E K G'de yapısal bir kalp hastalığı şüphesi uyandıran bir bulgu varsa o zaman istenir. Eko, kalbin odacıklarının boyutunu, duvar kalınlıklarını, kapakların durumunu, kalbin kasılma gücünü yani pompalama fonksiyonunu detaylı olarak gösterir. Bazen, nadiren de olsa senkopun direkt nedenini ortaya çıkarabilir. Mesela ciddi bir aort darlığı, kalp içinde bir tümör, miksom gibi, belirgin bir kalp kası hastalığı, kardiyomiyopati veya kalp zarı etrafında sıvı birikmesi, tamponad gibi durumları gösterebilir. Ama esas amacı altta yatan yapısal bir sorun olup olmadığını netleştirmek.
Tekrar vurgulamak önemli sanırım. Her bilinç kaybı veya düşme senkop değil, ayırıcı tanı yani diğer olasılıkları dışlamak neden bu kadar kritik?
Bu nokta gerçekten hayati önem taşıyor. Çünkü yanlış tanı demek, gereksiz testler, yanlış tedavi veya daha kötüsü doğru tedavide gecikme anlamına gelebilir. O yüzden ayırıcı tanıda şunları mutlaka akılda tutmak gerekiyor. Birincisi, nöbetler yani epilepsi. Genellikle daha uzun sürer, belirgin kasılmalar olabilir ve sonrası kafa karışıklığı daha uzun ve belirgin olur.
Başka?
Ani kalp durması. Bu çok farklı bir durum. Burada bilinç kendiliğinden geri gelmez. Acil canlandırma, resüsitasyon gerekir. Senkopta ise kişi tanım gereği kendiliğinden kendine gelir. Metabolik nedenler, özellikle kan şekeri düşüklüğü yani hipoglisemi, çok farklı bir mekanizma. Zehirlenmeler alkol veya ilaçlarla olabilir, kafa travması. Yani kişi önce düşüp sonra bilinç kaybetmiştir, bayıldığı için düşmemiştir. Burada bilinç kaybı düşmenin sonucudur, nedeni değil. Bu ayrım önemli. Psikolojik nedenler, hani gerçek bir fizyolojik nedene dayanmayan, daha çok strese veya psikiyatrik sorunlara bağlı gelişen bayılma benzeri durumlar. Pseudosenkop diyoruz. Bunu ayırt etmek bazen gerçekten çok zor olabilir.
Başka nadir durumlarda var mı?
Evet, diğer nadir nedenler de var. Narkolepsiye bağlı katapleksi, yani ani kas gücü kaybı gibi uyku bozuklukları da karışabilir. Doğru teşhis için tüm bu olasılıkları göz önünde bulundurmak şart.
Tüm bu detayları konuştuktan sonra senkopla ilgili aklımızda kalması gereken ana mesajlar nelerdir? Şöyle bir özetlersek ne diyebiliriz?
Şöyle toparlayabiliriz sanırım. Birincisi, senkop, beyne kan akışının geçici azalmasına bağlı, kısa süreli ve kendiliğinden düzelen bir bilinç kaybıdır.
Diğer bilinç kaybı nedenlerinden ayırt etmek ilk ve en önemli adımdır. İkincisi, tanıda en güçlü silahlarımız gerçekten çok detaylı bir öykü almak hem hastadan hem tanıktan, dikkatli bir fizik muayene yapmak ve bir E K G çekmek. Bu üçüyle vakaların önemli bir kısmında doğru yola girebiliriz.
Üçüncüsü,
Üçüncüsü, bayılmanın oluş şekli. Yani nerede, ne zaman, ne yaparken olduğu, öncesindeki ve sonrasındaki belirtiler. Bunlar altta yatan nedeni anlamada kritik ipuçları içerir. Dördüncüsü, neden çok geniş bir yelpazede olabilir. En sık görülen zararsız refleks mekanizmalardan vazovagal senkop gibi hayatı tehdit eden ciddi kalp hastalıklarına, ritim bozuklukları, yapısal sorunlara kadar değişebilir. Özellikle eforla olan, yatarken olan veya çok sık tekrarlayan bayılmalar daha dikkatli ve acil araştırılmalıdır.
Son olarak,
Beşincisi ve son olarak özellikle yaşlı veya çoklu hastalığı olan kişilerde tek bir neden yerine birden fazla faktör bir araya gelerek senkopa yol açabilir. Mesela hem ilaçlara bağlı tansiyon düşüklüğü hem de altta yatan bir ritim sorunu aynı anda bulunabilir. O yüzden bütüncül bir yaklaşım şarttır.
Bu kapsamlı analiz için gerçekten çok teşekkürler. Senkop konusuna bambaşka bir derinlik kattınız diyebilirim. Umarız bu konuşma siz dinleyicilerimiz için de konuyu daha net, daha anlaşılır hale getirmiştir.
Rica ederim, bilgiye erişilebilir kılmak önemli tabii. Ama şunu da tekrar hatırlatalım, burada paylaştıklarımız genel bilgilendirme amaçlı. Kesinlikle tıbbi tavsiye yerine geçmez. Herhangi bir sağlık sorununuz veya endişeniz varsa mutlaka ama mutlaka doktorunuza başvurmalısınız.
Ve bitirirken size üzerinde biraz kafa yoracağınız bir soru bırakalım. Konuştuğumuz gibi senkop anını hasta hatırlamayabiliyor, tanık gözlemleri eksik kalabiliyor, E K G de o kritik anı her zaman yakalayamıyor. Peki giyilebilir teknolojiler, yani akıllı saatler, uzun süreli ritim izleme cihazları bu tanısal boşlukları doldurmada gelecekte nasıl bir rol oynayabilir sizce? Bu teknolojiler özellikle nedeni bir türlü bulunamayan o zor senkop vakalarının çözümünü ne kadar kolaylaştırabilir? Ne dersiniz? Bir sonraki derinlemesine bilgi yolculuğumuzda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.